Herkese merhaba. Remzi Ünaldı. Dostlarım, benim size bugün Didim'de şu anda en uygun fiyata bir villa tanıtımım olacak. Villamız burası. Burada bir değil, iki tane villamız var. Birisi bu giriş. Onun fiyatını baştan söylüyorum bakın. iki milyon yedi yüz elli deniz manzaralı üç artı bir müthiş teraslı bir villa. Burasının girişi de burası. Yani tanıtacak olduğumuz villanın girişi burası. Ben şöyle bir dış cephesini göstermek istiyorum. Dostlarım, bir de şunu da size söylemek istiyorum. Bu gördüğünüz boş alan belediye kayıtlarında bakabilirsiniz. Burası çocuk oyuncak park yeri. Burası parktır. Kesinlikle hiçbir yapı yapılmayacaktır. Sadece çocuk parkıdır. Evet dostlarım. Ben kapımızdan içeri girdikten sonra şöyle bir kapımızı kapatalım. Burada bir veranda alanımız var. Burada çeşmemiz de var. Evet, ben içeriden de göstereceğim. Böyle bir toprağımız var. Yaşam alanımız var. Burası tabii ki şu anda bakımsız. Bakmamışlar. Tabii ki olması gereken bu değil aslında. Açıkça söyleyeyim. Bir villa satmak istiyorsun. Hiç olmazsa üç beş yüz lira harcayın. Açık ve net söylüyorum bakın. Burada burayı ya bir bakım yapın ya. Bir su, su verin yani. Bir su verin yani. Bu günahtır. Bu toprağa, bu ağaçlara günahtır. Öbürkü villamızın buradan burası. Onun bahçesi biraz daha geniş. Buradan burayı isterseniz bu alanı, şu gördüğünüz yeri, burayı çim setten çevirme imkanımız komşumuzdan. Aslında şunu da söyleyeyim. Burası bir iki arkadaş, iki kardeş, böyle bir yani yakın bir aile için çok güzel bir alan. İki tane girişleri ayrı. İsterseniz buradan bölüm ayırabilirsiniz. Bir arkadaş, dost, eş için çok mükemmel bir villa. Fiyatı da şu anda Didim şartlarına göre çok uygun, çok iyi bir fiyatta. Şu anda dubleks dairelerimiz bu fiyattan çok fazla. Yani bunu da takip ediyorsunuz, görüyorsunuz. Evet dostlarım, içeri giriyorum. Evet dostlarım, ben şöyle bir salonumuzdan etrafımızı, şöyle genişliği, rahatlığı, ferahlığı göstermek istiyorum.
Şuradan da ilk önce verandamızı, bahçe kısmımızı bir ilk önce göstereyim. Ondan sonra televizyon ünite yerimiz, böyle bir aksesuar yapmışlar buraya. Güzel olmuş, ben beğendim. Tekrar ediyorum, Didim şartlarına göre, Didim piyasasına ve Türkiye piyasasına ve dünya piyasasına göre bence en uygun fiyatta bir villa. Bunu içtenlikle söylüyorum. Takip ediyorsunuz, görüyorsunuz. Lake çizilmez mutfak tezgahlarımız, dolaplarımız, tezgahımız harika. Bu renk çok güzel. Didim'in suyu kireçli olduğu için bu renk kire pasa göstermez. Yeterince elektrik priz yerlerimiz var. altmışa yüz yirmi seramiklerimiz. Aynı seramikten bu duvarda da yapmışlar mutfak içine. Dostlarım, ben tek kelimeyle söylüyorum, harika. Bu fiyata artık dubleks daireler kalmadı. Burada da bir çamaşır makine yerimiz var. Bak, ilk önce onu da size ben göstereyim böyle. Buraya böyle bir aksesuar yapmışlar. Güzel olmuş. Hem korkuluk gibi. Bakın şu alanı tekrar şöyle bir göstermek istiyorum. Televizyon üniteyi karşıdaydı zaten. Evet. Geldik şimdi bir üst katımızı tanımaya. Girişimizin sol tarafında geniş, bak laf olsun da söylemiyorum dostlarım. Gerçekten çok geniş bir yatak odası. Fransız balkon, sürgülü kapılarımız, buradan da geniş bir balkonumuz. İki taraflı. Şöyle de gösterebilirim. Buradan da çıksam da olur. Ben balkondan öbürkü odamıza giriş yaptım şimdi. Burası da bir yatak odası. Spotlarımız, ledlerimiz zaten söyleyecek bir şey yok. Harika. Bu odamızı gördükten sonra geldi şimdi duşakabinli Hilton banyo. Ya renkler mükemmel. Ben çok sevdim. Çift başlı duşluk, duş şeylerimiz. Duş, yani şunları tekrar şöyle bir göstermek istiyorum. Evet dostlar, gördüğünüz gibi gerçekten ben çok sevdim. Gerçekten kelimesini belki fazla kullanıyorum ama öyle doğruya doğru demek lazım. üç artı bir dublekslerin normalli bir dublekslerin fiyatları iki milyon üzerine çıktı. Bir üst katımıza çıkıyorum şimdi. Bir üst katımıza çıkıyorum. Evet, yine Böyle bir duşakabin. Aslında burası şöyle bir şey var. Aslında burası yani ebeveyn banyolu desenimiz olur. Çünkü burada bir tane odamız var. Tek buraya ait bir duşakabini böyle klozetimizde tam bir harika bir yaşam alanı. Yani ebeveyn banyolu bir odamız desek yeridir. Bakın odamız zaten genişliğini ben şöyle bir göstermek istiyorum. Gayet rahat, geniş yatak odası. Spotlarımız, ledlerimiz, her şey hazır. Evet, esas geldik nereye? En güzel yerlerden bir yere. Terasa. Altyapı hazır. Bütün giderler hazır. Buraya ufak bir tezgah, bir mutfak. Harika bir yaşam alanı. Çünkü şunu söylemek istiyorum. Didim akşamları başka olur. Burası tam gün batımı seyretmeye karşı. Üzeri pergoleli. Hele hele böyle bir terastan. İstenirse buraya cam balkon çevir ama yazın. Siz yazlığa geleceksiniz. Zaten Didim'de yaşa- yaşayacaksınız, böyle bir teras ihtiyaç dostlarım. Buradan da deniz manzaralı. Dostlarım ben kısaca şunu söylemek istiyorum. Benim ufak bir toprağım olsun, verandası olsun, dışarısı gerekirse bir barbekü yaparım. Harika, tek başıma yaşayacak, eşimle dostumla yaşayabileceğim mükemmel bir yaşam alanı istiyorum derseniz bir fırsattır. iki milyon sekiz yüz Didim'de gerçekten mükemmel fiyata. Dubleks dairelerin fiyatını soruyorsunuz, görüyorsunuz. Benim söylememe gerek yok. Ben fazla uzatmadan saygılarımı yolluyorum. Sadece şunu istiyorum. Güzel villalar, hesaplı, uygun villalar, daireler, arsalar. Ben bulmak istiyorum. Nereden bulabilirim diyorsanız kanalımıza abone olun. Takip edin. Size çok güzel fırsatlar her zaman için karşınıza çıkaracağız. Saygılarımla Remzi Ünaldı.